Şimdi Oda Başkanımız Metin Yalçın'ı konuşmasını yapmak üzere buraya çağırıyorum. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası salonunda gerçekleştirilen toplantıda Başkan Metin Yalçın bir konuşma yaparak amaçlarını şöyle anlattı.
Hem bugünkü toplantı hem de bundan sonraki süreçlerde periyodik olarak üretmeye çalışacağımız toplantılarla meslektaşlarla buluşmaktan ve meslektaşlarla bilgi paylaşmaktan onlar da keyif alacaklarını söylediler. Biz hem bu bilgi paylaşımı sürecini birlikte halletmiş olacağız, hem de Ticaret Sicil Müdürlüğü ile meslektaşlarımızın ve mükelleflerin yaşayacakları problemler, yaşadıkları problemleri de içeren belli bir çalışma düzenini ve ritmini sağlayacak çalışmayı da ve bu ekip ruhunu da birlikte yaratmayı düşünüyoruz bu çalışmalarla.
Daha sonra Ticaret Sicil Müdürü İsmail Savaş bir bilgilendirme sunumunda bulundu.
Tüm muhasebeci ya da mali müşavir arkadaşlarımızla zaten iyi bir diyalog içindeyiz. Ama bu yeni ticaret kanunun getirdiği şartlar doğrultusunda gerçekten birçok arkadaşımız ya soruyor ya mükellef geliyor. Yani yoğun bir trafik yaşadık. Bunu Sayın Başkanımız da yani kurumsal anlamda buraya gelerek bilgileri paylaşalım. Hatta biz hani Sayın Başkan'dan rica ettik, o da ya biz eğitim verme, seminer falan yani bu tür şeyleri sevmiyoruz. Yani bunu adını bir seminer, eğitim semineri falan koymayalım. Bilgilendirme yani biz siz bir soracaksınız, biz söyleyeceğiz.